Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle burada yapılan yorumlar biz eğitim amaçlı olup bizlerin şahsi düşüncelerini içerir. Burada dediğimiz gibi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece hissede olan belli başlı durumlara bakıyoruz. Bugün Vestel'e bakacağız. Vestel hissemize baktığımız zaman Vestel'de zaten şurada şöyle düşen bir trendimizin olduğu belli. Düşen trendlerde her zaman bir tepe oluşur ve ondan sonraki düşüşlerden sonra alınan tepkilerde bakın şöyle yapalım. Şurası tepe, düşüş olmuş, bir tepki almış fakat tepkinin tepesi önceki tepenin altında. Tekrar bir düşüş. Bu düşüş önceki düşüşe göre bakın dip bölgesi daha aşağıda. Tepe bölgesi bakın bu sefer öncekine göre daha aşağıda. Yani olayın özü şudur. Yükselen bir trendde bizlerin diyelim ki bir tane bir yükselen bir trendi var. Yükselen trendde bir yükseliş olur. Ardından bir düşüş, tekrar bir yükseliş, tekrar ve tekrar. Baktığımız zaman her bir harekette bir düzeltme, bir hareket düzeltme. Bakın tepeler birbirinin üstünde, dipler her bir dip birbirinin üzerinde. Bu bir yükselen bir trendtir. Bunun tam tersi, tamam mı? Pardon. Bir yükseliş olur, ardından bir düşüş, tepki gelir ve bakın tekrardan tepki, tekrardan. Her bir tepki aşağı doğru bakın. Her bir dip öncekinden daha aşağıda, her tepe öncekinden daha aşağıda. Yani düz mantık hemen bakın şöyle bir ne oldu? Düşen trend oluşuyor. Yani yükselen trendde her tepe birbirinin üstündeyken, her dip de birbirinin üzerindeyken, düşen trendde ise bunun tam tersi olup her dip birbirinin altında, her bu tepki yükselişleri de birbirinin altında oluyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman hissemize zaten bakın tepe noktasından şöyle şuraya doğru çok güzel bir tane hani tek çizgi yeter mantığıyla çok güzel bir tane bir bizlerin düşen trend karşımıza çıkıyor. Burası bizler için direnç bölgemiz, direnç bölgemiz, direnç bölgemiz ve şimdi dirence doğru geliyor. Şöyle yakınlaştıralım grafiği. Şöyle grafiğe baktığımız zaman zaten beyaz çizginin bizler için bir direnç olduğunu görüyoruz. Onun dışında tabii ki bakın şu an trend düşüş trendi var ve trend yavaş yavaş şurada sanki bir karar alacak gibi. Bu tarz yapılarda ya bizler kesinlikle öncelikle şu kısa vadeli şu alana bakalım bakın. Şu alana baktığımız zaman ise fiyatların şu kutucuk dahilinin bakın şurada fiyatlamaların şu kutucuk dahilinde kaldığını görüyoruz. Bu kutucuğun yukarı doğru kırılıp beyaz çizginin de yukarı doğru kırılması gerekiyor hacimli bir şekilde. Neden?
Çünkü şöyle bir durum var. Çoğu arkadaş bunu geçmişte çok fazla biz de hatasını yapmıştık ilk başta piyasaya girdiğimizde. Trendler tam olarak dönmeden işleme girmek büyük bir hata. Öncelikle bu trendin tamamen bittiğini görmeliyiz. Çünkü her zaman dibin dibi vardır. Trendlerin her zaman bittiğini, artık yükseliş trendlerin başladığını görmeden ve hacimli kırılımlar görmeden işleme başlamamalıyız. Burada çok güzel bir düşen bir trendimiz var ve bu düşen trend ne zaman kırılırsa o zaman oyuna dahil olunabilir. Bu videomuzda diyeceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.